Ve 17 Ağustos 1999 sabahı. Yalova, Gölcük, İzmit ve Adapazarı'nın dünü, belki de İstanbul'un ürkütücü yarını. Toprağın ve denizin altında sadece bedenler ve canlar yok. Sağ kalanların umutlarıyla birlikte kentlerin ruhu da göçük altında. Beton kıyametin şokunu dayanılmaz acıların suskunluğu izliyor ve ardından insanoğlu korkunç gerçeğin bütün sonuçlarıyla yüzleşmeye başlıyor. Kuzey Anadolu fayı üzerinde ve çevresinde şimdi bir ağıt haritası var. İnsanoğlu bu göçüşe rağmen hayatı sürdürebilmenin ilhamını moloz yığınlarında